Merhaba arkadaşlar, Avukata Sor kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda Hukuk Genel Kurulu, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu, e, özelde işçi ama genelde ücret alan e, herkes için e, güzel bir karar verdi. E, bu, bugünlerde böyle güzel kararlara ihtiyacımız var hepimizin. E, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu e, ne dedi? E, özetlersek somut olayımızda E, ücret alan bir işçi e, ücretini teminat göstererek bankadan kredi kullanıyor. E, tabii taksitleri ödeyemediği için temerrüte düşüyor. E, bankada e, sözleşme maddelerini gerekçe göstererek işçinin e, maaşının tamamına el koyuyor. E, Hukuk Genel Kurulu e, bunun hukuken mümkün olmadığını söyledi. E, ne dedi? E, bir kere ücretin tamamı e, haczedilemez e, ya da doğrudan kesilemez. Çünkü yaşam hakkı anayasayla korunmuştur. İcra İflas Kanunu da e, seksen üçüncü maddesinde maaş haczinde dörtte bir e, düz şeklinde düzenlemiştir. Yani e, bankaya diyor ki senin bir alacağın var ise e, icra iflas kanunu gereğince icra dairesine müracaat edeceksin. İcra dairesi bunu kesecek. Eğer e, maaşta başka hacizler varsa sen de sıraya gireceksin. Yani hiçbir şekilde e, herkesin önüne geçerek, hatta icra takibine başlamadan işçinin maaşına, hesabına yatan maaşı doğrudan kesemezsin dedi. E, bu çok güzel bir karar arkadaşlar. E, bize gelen e, çok fazla soru vardı bu şekilde maaşlarının kesildiği ile ilgili. E, bu durumda olan arkadaşlar tüketici mahkemesine müracaat ederek hem bu tarihe kadar kesilenleri geri alabilir, hem de e, bu kesintileri durdurabilir arkadaşlar. E, tabii uzun bir karar, e, fazla hukuki teferruata girmiyorum. Sonuç olarak her ne kadar e, sözleşmende mahsup, hapis hakkı olsa da e, ücretlerle ilgili özel bir düzenleme var. E, temerrüte düştüyse sen icra iflas kanunu gereğince icra takibi başlatacaksın e, ve icra dairesi kesecek. Senden önce de haciz var ise e, sıraya gireceksin diyor. Doğrudan öyle e, benim e, bankama maaş yatıyor, ben e, hepsini keserim veyahut da dörtte biri keserim diyemezsin diyor. E, çok güzel bir haber. E, bugünlerde böyle güzel haberlere ihtiyacımız var. E, burada sadece işçi arkadaşlar değil, e, memur arkadaşlar da, yani ücret alan herkes Yargıtay Hukuk Genel Kurulu gereğince haksız kesilen e, maaşlarını e, hem geriye dönük alabilirler hem de e, kesintileri durdurabilirler. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.